Rabbimize hamd olsun ki bizleri ibadetlerle yükümlü kıldı ve ibadetlerle biz her daim Rabbimize yaklaşmaya çalışıyoruz. Namaz ibadeti de Rabbimize yaklaşılması için bize farz kılınan bir ibadettir. Namazdayken unutma, dalgınlık ya da yanılmadan dolayı bu durumu düzeltmemiz için bizim için sehiv secdesi yapmak gerekir. Sehiv secdesi vaciplerin terkinde ya da vaciplerin geciktirilmesinde, farzların da geciktirilmesinde yapılan bir secdedir. Bu şekilde Hanefilerde de sehiv secdesi vaciptir. Bizler de namazın son oturuşunda Ettehiyyatü okuduktan sonra sehiv secdesi nasıl yapıldığını göstermek istiyoruz. Bu Ettehiyyatü okuduktan sonra sağa ve sola selam verilip iki tane secde yapılır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahu Ekber. Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Bu şekilde oturunca tekrardan Ettehiyyatü, salli barik, Rabbena dualarını okuyup Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sehiv secdemizi yapmış oluruz. Bu şekilde yapıldığı gibi sadece Ettehiyyatü, salli bari'yi okuyarak sağa ve sola selam verilerek de aynı şekilde iki tane sehiv secdesi yapılabilir. Cemaatle kılınan namazlarda sadece sağa selam verilerek sehiv secdesi yapıldığını da günümüze görmekteyiz. Bizler de sehiv secdesi hangi durumlarda gerekli olduğunu, gerektiğini soruları cevaplayarak sizlere anlatmak isteriz.
Namazda iki defa yapılması gereken secdeye üç defa gittim. Bir defa yapılması gereken rükûa ikinci defa gittim. Sehiv secdesi gerekir mi?
Bu durumda rükünlerin sayısını fazlalaştırdığımızdan dolayı sehiv secdesi yapmak gerekir. Rükû bir tane, secde ise iki tane yerine biz bunları artırdığımız zaman namazı geciktirmiş oluruz, secdesi gerekir.
Namazda rükûya gitmem gerekirken direkt secdeye gittim. Sehiv secdesi gerekir mi?
Yapılması gereken rükün, rükû iken secde yaptığımızdan dolayı secde öne almış oluruz. Bundan dolayı sehiv secdesi gerekir. Fakat secdeyi yaptıktan sonra tekrardan geciktirilen rükû yeniden iade etmemiz gerekir.
Namazda Fatiha suresini okuduktan sonra ne okuyacağıma karar veremedim.
Bir rükün kadar sükût ettim. Sehiv secdesi gerekir mi?
Evet, bir rükün kadar beklediğimizden dolayı sehiv secdesi gerekir. Bir rükünde rükû durumu ya da secde durumu üç kere Subhanallah diyecek kadar beklemektir. Bu durumda rükünden az olursa sehiv secdesi gerekmez.
Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okumayı unuttum. Sehiv secdesi gerekir mi?
Evet, Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure'yi unuttuğumuz zaman sehiv secdesi gerekir. Çünkü vacibi terk etmiş oluruz.
Dört rekatlık farz namazı kılarken üçüncü ve dördüncü rekatta yanlışlıkla Zamm-ı Sure okudum. Sehiv secdesi gerekir mi?
üç ve dördüncü rekatlarda Zamm-ı Sure okuduğumuz zaman sehiv secdesi gerekmez. Çünkü bu şekilde üçüncü ve dördüncü rekatlarda Zamm-ı Sure okunmasında gerekli olduğunu söylenen rivayetler var.
Dört rekatlık bir namazı kılarken ikinci rekatta oturmam gerekirken oturmayı unutarak kalkarsam sehiv secdesi gerekir mi?
Evet, bu durumda ikinci rekattan sonra oturuşu yapmayı vacibi terk etmiş olduğumuzdan dolayı sehiv secdesi gerekir.
Dört rekatlık bir namazda iki üç defa e, hata yapsam sehiv secdesi yapılması gereken kaç tane sehiv secdesi yapmam gerekir?
Bu durumda ne kadar çok yanılırsak bir tane sehiv secdesi vacip olduğundan dolayı bir tane sehiv secdesi yapmak bu şekilde gereklidir. Ve bu şekilde bu durumda ne kadar çok namaza yanılırsak bir tane sehiv secdesi yapmak vaciptir ve sehiv secdesi bir taneyle tamam olur.
Bazen namazda üçüncü rekatta ya da dördüncü rekatta olduğumu unutuyorum, şüpheye düşüyorum. Sehiv secdesi gerekir mi?
Bazen üç mü dört mü rekatlarda hangi rekatta olduğumuzu şüphe düştüğümüz zaman aşağıdaki rekata göre, yani üçüncü rekata göre namazımız devam eder ve sonunda sehiv secdesi yaparız.
Sübhaneke'yi okumayı unuttum. Sehiv secdesi gerekir mi?
Subhaneke'yi okumayı unuttuğumuz zaman sehiv secdesi gerekmez çünkü sünnettir. Aynı zamanda Euzubillah, Bismillah çekmeyi de unuttuğumuz zaman da sehiv secdesi gerekmez. Bu şekilde sehiv secdesi bulunduğumuz ortamda sözlü bir söz ağzımızdan çıkmadığı sürece yapabilme mümkünatı da vardır. Allah kabul eylesin.